Evet, birinci testimizin çözümüyle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. bir. Günlük hayatta karşılaşılan bazı olaylar tablo halinde görselde verilmiştir. Hal değişimine ait örneklerin bulunduğu kutucuklar mor renge boyandığında tablonun görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye bana soruyor. Şimdi burada odunun yanması bir hal değişimi olayı değildir. O zaman ben bunu boyamayacağım. Birincisi boyasız olacak. O zaman şu şıkkı eledim. Şunu da eledim. iki. Buzun erimesi. Evet, burada katı halden sıvı hale geçiş var. Bir erime olayı var. O zaman bunun boyanması gerekiyor. Şöyle boyayayım üstünü. Suyun kaynaması, burada da bir hal değişimi var. Sıvıdan gaza geçiyoruz. Bunu da boyadım. üç. Yağmur oluşumu. Burada yağmur oluşumunda havada bulunan su buharı ne yapıyor? Ee, ısı vererek sıvı hale geçiyor. Yani burada da bir yoğuşma olayı var. O zaman ben bunu da boyayacağım. İlki boyanmayacak, diğer üçü boyanacak. Bu da C şıkkında var. iki. Şekilsiz bir demirin ısıtma ve soğutma işlemleri ile demirin şeklinde meydana gelen değişimler görselde bize verilmiş. Buna göre demirin yapısında meydana gelen hal değişimlerinin hangisi sırasıyla doğru olarak verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi burada ilk önce katı demiri ne yapmışız biz? Birinci işlemde eritmişiz. O zaman buradaki sıvı hale geçtiği için birinci durum erime olacak. Tamam. Bir tane şıkkı eledim. Sonra bir kalıba dökmüşüz bunu ve soğumaya bırakmışız. Yani burada gerçekleşen olay da donmadır. O zaman erime ardından donma olması gerekiyor. O da A şıkkında var. üç. Buzdolabından çıkan içi su dolu bir bardağın dış yüzeyinde buğu oluşumu görselde bize verilmiş. Bardağın dış yüzeyinde buğu oluşumu aşağıdakilerden hangisi en iyi açıklar diye bana soruyor. Şimdi burada gerçekleşen olay şu. E, sen buzdolabından çıkartıyorsun soğuk bir suyu, içine de buz atıyorsun. Yani buradaki su soğuk bir su. Odanın içerisindeki hava suya göre daha sıcaktır. Dolayısıyla soğuk olan bardakla sıcak olan içerideki hava ikisi arasında bir ısı alışverişi gerçekleşecek. Havada bulunan su buharı ısı vererek, yani bardağa ısı vererek ne yapacak? Yoğuşacak. Yani bardağın etrafındaki buğu oluşumu odanın içerisinde bulunan gazın yoğuşması sonucunda, ısı vererek yoğuşması sonucunda ortaya çıkar. En iyi açıklayanı soruya hemen bakalım. Havadaki su buharı ısı alarak, hayır, su buharı ısı almaz, ısı verir. Bardağın içindeki buz eriyerek bardağın dışına su damlacıkları oluşturur. Tamam, bardağın içerisindeki buz eriyor ama dışarıdaki damlacıkların oluşmasının nedeni bu değildir. Gitti. Bardağın içindeki su alınıp buharlaşarak bardağın dışındaki buğuyu oluşturur diyor. Burada havada bulunan su buharı bu buğuyu oluşturuyor. Bunu da eledim. Havadaki su buharı soğuk olan bardağa temas ettiğinde ısı kaybederek buğuyu oluşturur. Evet, zaten başında da ifade ettiğimiz buydu. Doğru cevabımız D olacak.
dört. Yazın ızgara telinin üzerine bir mum yerleştiriliyor. Telin altına yerleştirilen kapta bir müddet sonra görseldeki gibi mum biriktiği görülüyor. Kapta mum birikmesini sağlayan olayla ilgili hangileri doğrudur diye bana soruyor. Yani buradaki mum erimiş. Hemen bakalım, yoğuşma olayı gerçekleşmiştir. Hayır, yoğuşma değil, burada bir erime olayı var. Buradaki mum eriyor ve kapta birikiyor. Eledim. Erime olayı gerçekleşmiştir. Evet, ikinci ifade doğru. Mum güneşten ısı almıştır. Evet, güneşten ısı alarak eriyor. Üçüncü ifademiz de doğru. Cevap C şıkkı oldu. beş. Yazın uzun yolculuklarda dinlenme tesislerinde otobüslerin yıkanması sonucunda zemin görseldeki gibi ıslak kalır. Bu durumun etkisi olarak yolcular serinlediklerini belirtmektedir. Yolcuların serinlemesinin temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arabaları yıkadığın zaman sen bu zeminde biriken su ortamdan aldığı ısıyla birlikte buharlaşacak. Dolayısıyla ortamdan ısı alarak buharlaştırdığı için o ortamı serinletir. Hangisini vermiş şıklarda bir bakalım. Maddeler erirken çevresinden ısı alır. Doğru bir ifade ama buradaki olayla alakası yok bunun. Gitti. Yoğuşma olayı sırasında çevre soğur. Burada bir yoğuşma olayı yok. Aksine yoğuşma olayında çevre soğumaz, ısınır. Eledim. Hal değişimi olaylarında çevreden ısı alınır diyor. Tüm hal değişimi olaylarında çevreden ısı alınmaz. O yüzden bunu da eledim. Maddeler buharlaşırken çevresinden ısı alır diyor. Şimdi burada az önce de söylemiştik ya, buradaki su buharlaşırken çevresinden ısı aldığı için o çevreyi soğutur. Yani bir serinleme hissi ortaya çıkartır. Ve dolayısıyla cevabımız D şıkkı. altı. Sıcak çikolatada meydana gelen bazı değişimler aşağıda verilmiştir. Bu hal değişimiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Yanlışı arıyoruz biz. Ne yapmışız biz burada? Sıvı çikolata kaplara döküldükten sonra bir süre bekletiliyor. Daha sonra marketlerdeki yerlerini alıyor. Kalıba döküyoruz biz, paketliyoruz ve satışa sunuyoruz. Bakalım hemen. Erime olayı meydana gelmiştir. Bu olayda erime olayı meydana gelmiyor. Erime bu olaydan önce gerçekleşen bir durum. Çünkü burada bana direkt sıvı çikolatanın dökülmesinden itibaren aşamaları vermiş. Bu kalsın kenarda bir. Sıvı kütlesinde azalma görülür. Evet, sen bu kaba döküyorsun ve bu kaptaki o sıvı çikolata katı hale geçiyor. Yani sıvı miktarı azalmış oluyor. Katı miktarı da artıyor dolayısıyla. O zaman bu doğru. Katı kütlesinde artma meydana gelir. Doğru. Madde hal değiştirirken çevreye ısı verir diyor. Şimdi buradaki çikolata sıcak. Ortam soğuk. Ne yapacak bu? Dışarıya ısı verecek ve sıvı halden katı hale geçecek. Bu da doğru. O zaman cevaptan da emin olduk. Diğer şıkları eleyip A şıkkı.
yedi. Günlük hayatta meydana gelen bazı hal değişim olayları numaralandırılarak görsellerde bize verilmiş. Numaralandırılan olaylarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Birinci olayda naftalinin süblimleşmesi. Burada ne yapıyoruz biz? Katı halden sıvıya geçmeden direkt gaza geçiyoruz. Yani burada katıdan direkt gaza geçiş var. iki. Gölün buz tutması. Ne yapıyor? Sıvı halde su var. Bu ne yapıyor? Donuyor. Katı hale geçiyor. Sıvıdan katıya geçiş. Yaprakların üzerinde çiğ oluşumu. O ortamda bir su buharı var. Bu su buharı etrafa ısı vererek yoğuşuyor ve çiğ oluşturuyor. Yani gazdan sıvıya geçiş. Yağmur oluşumu demiş. Şimdi yağmur oluşumu için ilk etapta havada bir su buharı ortaya çıkıyor. Havada bir su buharı var ve su buharı çevreye ısı veriyor. Isı verdiği için de yoğuşarak sıvı hale geçiyor. Yani yağmur oluşturuyor. Yani gökyüzünde bulunan e, su buharı soğuk bir hava kütlesiyle karşılaştığında ona ısı verir ve şekilde gördüğünüz yağış ortaya çıkabilir. O zaman burada da gazdan sıvıya bir geçiş var. Hemen bakalım. üç numaralı olayda erime olayı meydana gelmiştir diyor. üç numaralı olayda erime değil, yoğuşma var. Gitti. iki numaralı olay suyun ısı kaybetmesi ile gerçekleşir diyor. Şimdi iki numaralı olay sıvıdan katıya geçişti, donmaydı. Dolayısıyla burada su ısı kaybederek katıya geçer. Doğru bir ifade. Doğruyu bulduk ama emin olmak için diğerlerine bakalım. Bir numaralı olayda madde ısı alarak sıvı hale geçmiştir. Tamam, madde ısı alıyor ama burada sıvı hale geçiş yok. Katıdan direkt gaza geçiyorsun. Gitti. dört numaralı olayda su ısı kaybederek buharlaşmıştır diyor. dört numaralı olayda havadaki su buharı, bir su değil zaten, su buharı ısı kaybediyor ve buradaki olay buharlaşma değil, yoğuşma. Birden fazla yanlış, hatalı ifade var burada. Cevaptan da emin olduk, B şıkkı. sekiz. Ağırlığı önemsiz genişlikleri farklı kaplara iki yüz gram su eşit miktarlarda paylaştırılıyor. Eşit süre sonunda kaptaki sıvı miktarları görselde verilmiştir. Bu deneyle ilgili hangilerine ulaşılabilir diye bana soruyor. Şimdi bunun ikisine de eşit paylaştığımıza göre yüzer gram su koymuşuz biz. Burada seksen gram kalmış. Yani buradaki yirmi gram su buharlaşmış. Burada doksan gram kalmış. Buradan da on gram su buharlaşmış. Hemen bakalım. İki kapta da buharlaşma olayı meydana gelmiştir. Evet, bunu söyleyebilirim çünkü kaptaki sıvı miktarları azalmış. iki. Hava ile temas eden yüzey fazla ise buharlaşma da fazla olur. Şimdi buradaki kap daha geniş. Daha geniş olduğu için hava ile temas eden alanı daha fazla. Burada da daha fazla bir buharlaşma ortaya çıkmış. Dolayısıyla ben bunu da söyleyebilirim. üç. Buharlaşma olayı sırasında sıcaklık sabit kalır. Şimdi burada sıcaklığın sabit kalıp değiştiği ile ilgili herhangi bir şey söyleyemem ben. Çünkü buradaki ortamda bana herhangi bir termometre vermemiş ya da buradaki kapta bulunan sıvıların kaynadığı ile ilgili herhangi bir bilgi bana vermemiş. Dolayısıyla ben buna ulaşamam. Ne oldu benim cevabım? bir ve iki A şıkkı.